Lemurya, Mu kıtası ve Atlantis. Yani bu üçünün adını aynı anda söylememde şöyle bir sebep var. Bu üç kıtada olan olaylar Nuh tufanına benziyor. Yani tabii ki hani biz doğru kaynaklar diyoruz ama internette de birçok bilgi var biliyorsunuz.
Evet.
İnternet üzerinde baktığımda ya da araştırdığımda benim karşıma bu üç kıtayla ilgili okyanusun altına gömüldü. Yani yine bir aslında tufan sahnesi var. Biz de şöyle bir şey söylemiştik. Farklı mitolojilerde yine bir tufan olayı var ama hepsinin hikayesi farklı.
Evet.
Yani bunlar da yine aynı durum mu yaşanıyor?
Yani bunların üçünü ayıralım. Şimdi Mu kıtası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de araştırdığı bir olay. Avustralya'nın, şu anki Avustralya'nın kuzeyi gibi deniz seviyesini zaten artık belli bilgisayar programları var.
Hı hı.
Deniz seviyesini bilgisayarla, yani programla indiriyorsun.
Hı hı.
Oradaki yeryüzü şeylerini daha rahat görebiliyorsun.
Hı hı.
Yani biraz Avustralya'nın kuzeyinde zaten görselde koyarız olduğuna dair. Hindistan'da da tabletler var bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Lemurya'da biraz Mu ile aynı şey gibi düşünüyorum ben. Yani bu ikisini, ama Atlantis biraz daha işin hikayesel boyutu.
Hı hı.
Onunla da ilgili geçen National Geographic'te Afrika'da Atlantis'i bulduk gibi bir şeyler var. Ama Atlantis daha bir, bu ikisinden daha bir, yani hiçbirinin bir belgesi yok da Atlantis daha bir hikayesel olay.
Hı hı.
Mu daha bir teolojik bir olay. Mu ve Lemurya kıtalarını ilk insan Adem ile Nuh tufanı arasına değindiğimizde, hatta orada nüfus rakamlar bile verilmiş.
Hı hı.
Şu kadar insan yaşıyordu, bu kadar.
Tabii.
Peki bunun istatistiksel olarak karşılığı nedir? Adem'le Nuh arasında kaç sene var? Bu kadar seneden ne kadar bir nüfus artışı olabilire kadar bir istatistik hesabı yaptık. Bunu tablomuzda o konuya girdiğimizde değineceğiz. Yani Mu ve Lemurya daha bir şeylerle örtüşen, Atlantis daha bir hikayesel bir durum.